Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo. Tekrardan yeni bir videoyla sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce bir beğeni atın ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar, Call of Dragons'ta biliyorsunuz çok fazla yeni oyuncular başlıyor ve bunlarla birkaç tane bilgiyi bence her sürekli göstermemiz gerekiyor. Ve oyunun başlangıçta insanlar hangi fraksiyonu seçmeli? Ya hangi fraksiyon en güzeli olacak ve en düzgün fraksiyon hangisi olacak beraber inceleyeceğiz. Tabi oyun artık yani ilerledikçe belediye binanızı ya tabii ki merkez yani belediye binanızı 10 seviye aldıktan sonra yani böyle bir şekilde size söyleyeyim arkadaşlar. Burada direkt yani birlik salonunuzu yani medeniye belediye binanızı 10 seviyeye getirdikten sonra tekrardan bir fraksiyon değiştirmeye hakkını alıyorsunuz. Ama bunu oyunun başlangıçta yanlış yapmayarak bence hazırlamalısınız. O yüzden beraber bu 3 tane fraksiyonu inceleyeceğiz. Çünkü Call of Dragons'un 3 tane fraksiyonla beraber geliyor ve 3 tane yani oyunun başlangıçta başlar başlamaz 3 tane fraksiyon önünüze çıkacak. Hangisi en iyisidir onu beraber inceleyeceğiz. Şimdi bekleyin bakalım beraber burada Bahar Diyarlar'dan başlayacağız. Bahar Diyarlar. Bahar Diyarlar yani böyle bir şekilde arkadaşlar nişancı, barış koruma, keskin nişancılık bir komutanı var. Guan Wien nişancı, barış koruma ve keskin nişancılık bir komutandır. Peki bu fraksiyonun özelliği nedir? Lejyon sefer hızı. Yani bir kıtanın ne kadar hızlı gideceğini, yani intikal hızı %5 ve iksir üretim hızı. İksir de kıtaları iyileştirmesi için iyidir arkadaşlar. O yüzden üretimi bir %5 vardır. Peki bu fraksiyon oyunun başlangıçta medeniyet olarak yani oyunun başlangıçta bir şey ifade eder mi? Bence oyunun başlangıçta bunun alması mantıklı değildir. Komutanı da olarak bakarsak yetenek ağacı barış kurumaya sahiptir. Yani bir barış kuruma yetenek ağacı hiçbir şey ifade etmez. Sonuç olarak çünkü biz oyunun başlangıçta en azından iyi bir komutan ya iyi bir kahraman seçmeliyiz. Ve bu ne yazık ki bu komutan bence bu yeri alamaz. Yani oyunun başlangıçta bu medeniyet ya bu fraksiyon hiçbir faydası bize yok yani. Onu size söyleyeyim. Guan Wayne nişancı, barış koruma ve keskin nişancılık bir komutana sahiptir. Bu komutana bakarsak burada arkadaşlar komutanlara gelirsek ve buradan Guan Wayne'e bakarsak nişancı, barış koruma, keskin nişancılık. Burada yeteneklerden bahsedersek buradan yetenekler böyle: keskin nişancılık, barış koruma ve nişancı. Yani bu yetenek ağacı bence değmez bir komutan ya bir medeniyet olarak. Çünkü biz oyunun başlangıçta bazen savaşlar çıkıyor ve bu savaşlarda biz kendimizi çok hızlı bir şekilde toparlamamız lazım ve hızlı bir şekilde ilerlememiz lazımdır arkadaşlar. Bu komutanı eğer ki incelesek burada böyle bir şekilde söyleyeyim size.
Kaotik oklar öfke becerisi, yani öfke maliyeti 1000 oluyor. Tabii ki hedef lejyona art arda 3 defa hasar verir. Hasar türü fizikseldir. Hasar faktörü 200, 200, 400, yani toplam 800 bir vuracak arkadaşlar. Birinci becerisi gayet güzel ve burada Sadık Kraliçe Muhafızı pasif beceri. Barış kurma esnasında lejyon %15 daha fazla hasar verir. Yani bu arkadaşlar, bu beceri tamamen barbar kesmeye için gidiyor. Ve o yüzden bu komutanın yani bir becerisi ve yetenek ağacı gittikten sonra bir beceri boşa gitmesi oyunun başlangıçta bence çok iyi bir şey değildir. Yeşil teknelerin ustası. Lejyondaki tüm nişancı birliklerin %15 fiziksel atak ve %10 sefer hızı kazanıyor. Bu beceri de gayet güzeldir. Ama bir beceri olduktan sonra, yani bir beceri barış kurma becerisi bittikten sonra artık bir önemi kalmayacak. Lejyon ya dördüncü becerimiz önleyici darbe pasif beceri. Lejyon birlik sayısı %50 veya daha yüksek olduğundan birlikler %10 ek hasar veriyor. Bu da güzel bir beceri aslında. Yani 3 tane becerisi gayet güzel. Bir mor komutan olarak ya bir mor kahraman olarak baya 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 iş yapar yani. Ama önceliğim değildir. Yani bir fraksiyonu bu komutanın yüzünden ya bu kahramanın yüzünden seçmek hiç mantık işi değildir. Ve yakıcı rüzgar pasif beceri Guanwen Legion'un normal bir saldırı gerçekleştirdiğine %50 ihtimale zehir etkisi uygulanır. 3 saniye boyunca her saniye hasar verir. Hasar faktörü 100. Yani bu bir beceri de çok çok güzel değildir açıkçası. O yüzden ben Bahar Diyarları herhangi bir şekilde oyunun başlangıçtan ben bir seçim olarak göremiyorum. Düzen birliğe girirsek, düzen birliği insanlar, bak insanlar büçüklük ve meleke ile, tamam mı? Kendileri kutsal ışığı hizmet etmeye adamış inançların temelinin üzerine bir krallık inşa etmesidir. Burada düzen birliği arkadaşlar. Düzen birliği komutanı ya asıl komutanı Valdier. Valdier büyü, PvP ve beceri üzerine. Yani burada PvP player vs player, yani oyuncu vs oyuncu. O yüzden bu komutanı hem büyü olarak hem PvP olarak, yani açık alanda kullanmak üzerine ve becerilerin üzerine yani gittiği bir komutan için gerçekten çok çok iyi bir komutandır. Ve bunu neredeyse eğer ki Rise of Kingdoms'la karşılaşırsak bu komutan neredeyse bir Santuzu'nun değerinde bir komutandır arkadaşlar. Ve bu fraksiyonun tamamen yani özelliği böyle. Lejyon büyü savunma değeri %3. Bu iyidir yani savunmayı da alıyorum %3 ve çok çok güzeldir. Ve genel toplama hızı %10.
Oyunun başlangıçta biz bir şeylere ihtiyacımız var. Kaynak toplamak, hızlandırma. Tabii ki burada hızlandırmaya hiçbir medeniyet vermedi, yani hiç fraksiyon vermediği için kaynak toplamak gerçekten çok çok önemlidir. Ve oyunun başlangıçta veya hatta oyunun ortasında veya hatta oyunun sonunda bu bizi zor duruma bırakıyor. O yüzden arkadaşlar genel toplama hızı %10 bence şu ana kadar en güzel bir seçimdir. Valdier de kendisiyle açık alanın bir canavarı bile diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu komutanın. Peki Valdier'e bir bakarsak bakalım Valdier nasıl bir komutandır. Büyü, PvP, PvP ve beceriler arkadaşlar. Burada komutan böyle. Buz nefesi, öfke becerisi. Öfke maliyeti 1000. Gerçekten öfke maliyet normaldir yani bunu. Hedef ve yakındaki iki lejyona hasar vererek kesvet etkisi uygulanır. Atak değerini 2 saniye boyunca %20 azalıyor arkadaşlar. Hasar faktörü 600. Direkt iki lejyon hem hedefe yani hem bir kişiye odaklıyorsunuz hem de iki kişi, yani toplam 3 kişiye direkt 600 600 600 vuruyor. Hiç de azaltması yok. Bu gerçekten çok iyi. Yani toplu olarak eğer ki hesaplasak burada 1801 beceri hasar faktörü maliyeti var. Yani 3 komutanı 3 kıtaya 3 kişiye bir anda vuruyor. Ve bu gerçekten güzel bir şeydir arkadaşlar. Birinci becerisi gerçekten sağlam. Yani Bahar Diyarların komutanı ile çok çok daha iyidir. İkinci beceriye bakarsak Kraliyet Büyücüsü. Lejyon büyük birliklerini %10 büyü atak ve %10 HP kazanır. HP kazanır, HP kazanır arkadaşlar. Bu da büyük büyü birliğin HP bonusu %10 gerçekten çok çok iyidir ve %10 da tabii ki atak bonusu. Bu beceri de oldukça iyi ve gerçekten de çok çok iyi iş yapacağını eminim. Dönmüş pasif beceri Lejyon %15 daha fazla kahraman becerisi hasar verir. Yani bu komutanın becerisi %15 daha fazla hasar veriyor. Hasar bonusu veriyor ve bu gerçekten inanılmaz bir şeydir. Ve dördüncü beceriden bakarsak kahraman beceri hasarı aldığında Lejyon büyük oranda hasar emebilen bir kalkan alır. Kalkan faktörü 600. Bu etki her 20 saniyede bir uygulanabilir. Ya tetiklenebilir. Bu da güzeldir arkadaşlar ve kış gelgiti. Burada hedef ve yakındaki 3 lejyona hasar verir ve 3 saniye süreyle kesvet ve kırağı uygulanır. Kesvet atak değeri artı eksi %20, kıra sefer hızı eksi %20 ve hasar boyu tabii ki hasar faktörü 700. Bu gerçekten çok çok iyi. Yani buradaki 600 700 olacak arkadaşlar. 3 tane 2101 hasar veriyor. Yani 3 komutanı 700 700 700 vuruyor arkadaşlar. Ve burada atak değeri 15 15'ti. Bu neredeydi? Buradan arkadaşlar direkt kesvet atak değerini eksi %20 ve atak sefer hızı da %20 olacak. Yani burada atak bonusu ve sefer hızı ve Tabii ki atak değerini de %20 azalıyor ve bu gerçekten çok çok güzel bir komutan olacağını inanıyorum. Yani açık alanda bu komutanı rahat bir şekilde kullanabiliyoruz ve bu fonksiyon gerçekten yani düzen fonksiyon yani düzen birliği inanılmaz bir şeydir. Peki barbar kaleler. Barbar kaleler nedir arkadaşlar? Barbar kalenin lejyon fiziksel atak değeri %10 ve yıkım mühendisliği artı %10. Yani yıkım mühendisliği bir bayrağı vururken %10 daha fazla bir şekilde, daha hızlı bir şekilde yakıyor. Bu bizim için bir değeri yok. Tabii ki burada atak değeri de var. Bunu açık alanda ya rally liderler ya yani rally liderler bunu çok çok kullanabiliyor. Güzel olabiliyor bence. Ve burada komutanı da tabii ki bakar, piyade, garnizon ve beceri. Yani bir beceri tamamen garnizona gitti. Açık alandaki bir komutan, ya bu komutan açık alanda da pek bir şey ifade etmez. Piyade ve beceri güzeldir ama. Peki bu komutana bakarsak arkadaşlar, bakar. Burada komutanlara geliyoruz arkadaşlar ve burada Bakar'ı görüyoruz. Bakar burada arkadaşlar öfke maliyeti 1000, saldırı menzili yakın dövüş. Yani yakın dövüşler içindir. Lejyon en fazla 3 düşman lejyona dağınık hasar verir ve Bakar'ın lejyon hücumunu kazandırır. 4 saniye boyunca hasarı %20 ve beceri hasar faktörü de 600 arkadaşlar. Hasar faktörü 600. Bu da güzel arkadaşlar. Hiç fena değil. İkinci beceri lejyon piyade birliklerini %10 fiziksel atak ve %10 savunma kazandırıyor. İkinci becerisi de baya güzel arkadaşlar ve lejyon normal saldırı ile vurduğundan %20 şansla hedefe keşfet etkisi uygulanır. Atak gücünü 4 saniyeliğine %25 azalıyor. Bu etki her 10 saniyede bir başlıyor arkadaşlar. Bu da fena değildir. Yani bu komutan da hiç hiç fena değildir arkadaşlar. Ama buradan geçelim dördüncü beceri. Bir şehire bakın, bir beceri boşa gitti. Yani bir bu komutanı bir şehire veya müstahkem mevkiye garnizon kurulmuş ordular %4, %4 değil %15 daha az kahraman becerisi hasarı ve %15 daha çok iyi iyileştirme alıyor. Bu sadece garnizonda çalışıyor. O yüzden bu beceri bizim çöp gittiğimiz bir beceridir bu medeniyette ya bu fonksiyonda. Sonraki beceride Bakar'ın lejyonunda %50 oranında az birlik kaldığında karşı saldırı sırasında hedefi kanama etkisi uygulanır. Kanama etkisi 3 saniye boyunca her saniye hasar verir. Hasar faktörü 200. Yani buradaki beceri 600, buradan da 200 veriyor. Yani toplam 800 olacak şeklinde arkadaşlar bu komutanda. Bu komutan da iyidir arkadaşlar. Hiç fena değildir ama sonuç olarak biz en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yani en iyi fraksiyon bizim için şu an Düzen birliği. O yüzden herkes bu oyunu ya Call of Dragons'u başladığında burada fraksiyon olarak düzen birliğe sahip olmalı. Çünkü hem daha fazla, daha hızlı bir şekilde kaynak topluyoruz. Hem de daha hızlı bir şekilde bu komutanı aldığımız için, yani Valdier'i aldığımız için daha hızlı bir şekilde etkinliklerden de bu komutanın kafaları, jetonları geliyor ve hızlı bir şekilde bunu düzeltebiliriz arkadaşlar. O yüzden bu çok çok iyi olacak. Arkadaşlar umarım bu medeniyet ya bu fraksiyonu nasıl bir şekilde çözeceğimizi siz de beğendiyseniz, eğer ki beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın ve düzen birliğiyle oyunu başlamayı hiçbir şekilde unutmayın. Bu video da buradan bitti arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Başka video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.